Influencer. <laughs> Reklamcılık. Genel evde piyanistlik yapmaktan bile kötü bir şeymiş gibi. Ben eski kitapları daha çok seviyorum. Baksanıza böyle sayfaları sarı sarı, çok hoş değil mi ya? on sekiz yaşınızdan küçükseniz okumayın. Herkese merhaba, ben Betül. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü mezunuyum. Şimdi de yüksek lisans yapıyorum. Aa dedim, ben ne çekebilirim, ne çekebilirim? Bir reklamcının okuması gereken kitapları çekebileceğimi düşündüm. O yüzden sizlerle bugün benim okuduğum ve reklamcılık bölümü okuyorsanız veya reklamcı olmak istiyorsanız okuyabileceğiniz kitaplardan bahsedeceğim. İlki Müge Erden'in Reklam ve Reklamcılık kitabı. Bu bence en temel ve kesinlikle olması gereken bir kitap. Bu reklam ve reklamcılıkla ilgili bütün bilgileri içeriyor. Şöyle de kalın, güzel, tuğla gibi. Bu kitapta reklama dair her şeyi bulabilirsiniz detaylı bir şekilde. Direkt böyle bilgiler içeren bir kitap. Reklam biliyorsunuz iletişimden geçiyor. İletişimi bilmeyen, iletişimden anlamayan bir reklamcı olduğunu dahi düşünmek istemiyorum. İletişimi bilmezseniz ne reklamcı olabilirsiniz, ne doğru düzgün bir insan olabilirsiniz. O yüzden en önemli şey iletişimi anlamaktan geçiyor. Bu da İrfan Erdoğan'ın bir kitabı. Bunu da üniversitedeki hocam önermişti. Öylelikle almıştık. O zamanlar tabii fiyatı on dokuz lira. <laughs> Şu an Allah bilir ne kadardır. Bugün kitap fuarından geldim. Dün de kitap fuarındaydım. altmış yetmişten daha uygun bir fiyatta kitap bulabilmek neredeyse mucize olmuş. Yani şu an tabii ki illaki fiyatları daha çok artmıştır. Ama bu kesinlikle çok güzel bir kitap. Sıkmıyor. Böyle sizi iletişimin her konusunda bilgilendirip iletişimi tam anlamıyla anlamanızı sağlayan bir kitap. Bir diğeri ise Hüseyin Hocam'ın kitabı Reklam Bize Ters. Kitabın ismi çok güzel. Reklam Bize Ters kitabı Hüseyin Altunbaş'ın kitabı. Profesör Doktor Hüseyin Altunbaş bizim Selçuk Üniversitesi'ndeki reklam hocamızdı. Hala orada devam etmekte. Bu kitapta reklamla ilgili en temel şeyleri barındıran, kesinlikle sizde bulunmasını düşündüğüm bir kitap. Yani ne kadar temel şeyler varsa hepsi özetlenmiş bir şekilde bu kitapta mevcut. Tasarımı olsun, adı olsun bence çok hoş. Yani reklam bize ters. Direkt zaten bir içgörüyle öne çıkan bir adı var. Çünkü reklam her zaman bize ters olmuştur.
Ben bunu çok yaşadım. Radyoda çalışıyordum. Radyoda çalışırken böyle geziyorsunuz marka sahiplerini, işletme sahiplerini. Radyoda bayram mesajlı reklam vermek isteyip istemediklerini sordum ve bir kişiden bile reklam alamamıştım. Kimse reklam verme taraftarı değil. Büyük firmalar işte reklamın yapıldığı için vermek istemedi. Küçük firmalar da zaten küçük oldukları için vermek istemedi. Yani gerçekten reklam bize ters. Bu kitap çok farklı ve özel bir kitap. Bu kitabı Profesör Doktor Hüseyin Altunbaş hocam önermişti. Anneme reklamcı olduğumu söylemeyin. O beni bir genel evde piyanist sanıyor. Bunu ben sahafçıdan almıştım. Eski bir kitap ve adamın reklamcılık yıllarını anlatan bir kitap. Yani o zamanki reklamcılığı anlatan bir kitap. Adıyla çok dikkatimi çeken bir kitap olmuştur her zaman. Güzel bir kitap. Yine Jacques Seguela'nın, adamımızın kitabı. Eğlenceli şeydir şu reklamcılık. Şu an bahsedeceğim kitapların arasında en farklı olan kitap niye diyeceksiniz? Çünkü reklam örnekleri verip açıklamış, çözümlemiş. Yani bunun içerisinde çok fazla farklı örnekler var. Çok fazla farklı konuya değiniyor. Yani mesela reklamla ilgili çok farklı reklamlara ulaşabileceğiniz bir kitap ve gerçekten eğlenceli. Hani alıp okumaktan ziyade alıp inceleyebileceğiniz bir kitap. Ee, reklamcı iknayı bilmeden olmaz. İknanın psikolojisi. Bu sadece reklamcıların değil, bence iletişimcilerin, halkla ilişkilercilerin kesinlikle okuması gerektiği bir kitap. İkna ile ilgili çok güzel notlar var. Ben çok güzel notlar elde etmiştim yani. Bu kitap, bazı kitaplar vardır okuduktan sonra bakış açınız değişir. Öyle bir kitap. Farklı. Zaten çoğu kişi bilir bu kitabı. Bilindik bir kitap. Böyle hemen bir çırpıda okuyabileceğiniz, okuması on dakikanızı bile almayacak olan, tasarımıyla olsun falan dikkatinizi çeken bir kitap. on sekiz yaşından küçükler okuyamaz. Feridun Hürel'in bir kitabı. Böyle hemen okuyabileceğiniz bir çırpıda, içi falan kocaman. Sıkılmadan hıp hızlı okuyabileceğiniz biyografi tarzımsı bir kitap. Efsaneler ve Gerçekler, Pazarlama Nasıl Yapılır, Temel Aksoy'un kitabı. Bu kitap o kadar farklı şeyler barındırıyor ki.
Ve hiçbir şekilde sıkılmıyorsunuz bu kitabı okurken. Ve sürekli yeni bilgi elde ediyorsunuz. Sürekli durmadan. Yani hiçbir şey bilmediğinizi fark ediyorsunuz. Ya diyorsunuz ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Biliyorum zannediyormuşum dedirten gerçekten güzel bir kitap. Hep güzel bir kitap kullandım. Ben kitapları nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Bu da galiba doğaçlama olduğu için oldu. Ee, bir dahakine şey yapayım, hazırlık yapayım. Çünkü bu şekilde çok faydalı olmayacak bu videoda. Yine de en azından ben kitaplardan bahset, yani isimlerini en azından sizlerle paylaşmış olayım ki siz okuyunca daha farklı bir şekilde bunları anlatırsınız. Ben göstermiş oluyorum <laughs> size. Çok fazla anlatamıyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum şu an. Yine eski bir kitap. Biz müthiş bir reklam yaptırmak istiyoruz. Attila Öğüt'ün kitabı. Attila Öğüt'le tanışmamı da sağlayan yine Profesör Doktor Hüseyin Altunbaş'tı. Bu kitap da, bu reklamcımız da donanımlı, bilgili. Eski kitaplar, yani yeni kitapları da seviyorum ama eski kitaplara daha farklı bir zaafım var. İstemeyin satmam. <laughs> Hiçbir şekilde satmam kitap. Reklam biliyorsunuz markayla bağlantılı bir kitap. Uğur Batı benim çok sevdiğim bir profesör, hoca. Bu marka yönetimi kitabı da bence reklamcıların okuması gerektiği bir kitap. Markayla ilgili, reklamla ilgili, içgörüyle ilgili, pazarlamayla ilgili, destinasyonla ilgili, her şeyle yani hemen hemen bağlan reklamla, iletişimle, pazarlamayla bağlantılı çok güzel örneklerin bulunduğu bir kitap. Kesinlikle olması gereken bir kitap. Evet, reklamı bilen biri pazarlama bilmezse olmaz. Pazarlama Savaşı, Jack Trout ve Ares, bunlar pazarlamacı biliyorsunuz. Pazarlama, reklam, iletişim, bu üçü bence ayrılmaz bir bütün. Üçünde de kendinizi geliştirirseniz ben gibi olmazsınız. <laughs> İstanbul'da güzel yerlerde olursunuz. Sadece okumakla kalmayın. Çünkü ben öyle yaptım. Sadece okudum. Radyoda çalıştım, ajansta çalıştım, televizyonda çalıştım. Reklam ajansı, tam anlamıyla reklam ajansında uzun zamanlı çalışmadığım için pişmanım. Siz siz olun, öyle bir şey yapmayın. Eğer şu an beni izleyen reklamcılık, iletişim öğrencileri varsa kesinlikle, kesinlikle ajansa girsinler ve çalışsınlar. Buradan size söylemek istediğim en önemli şey bu. Kesinlikle girin ve çalışın ve sadece radyoyla ve televizyonla da kalmayın.
Çünkü radyo para getiren bir şey değil biliyorsunuz, malum para lazım. Evet, radyo sizin konuşmanızı, kendinizi fark etmenizi kesinlikle katkısı var. Ona lafım yok. Kesinlikle radyodan, televizyondan başlarsanız o da güzel. Ama devamı gelsin, ajans deneyiminiz mutlaka olsun. Eğer gerçekten reklamcılık işini yapmak istiyorsanız. İçimde uhde. Reklam yazarı olamadığım için içimde bir uhde var. O yüzden sizin içinizde bir uhde kalmasın. Bu kitap benim kitabım. Bu kitabın yeri bende bambaşka. Niye diyeceksiniz? Öğrencilik hayatım boyunca hep çok çalışan bir tiptim. Bir de benim mor montum ve mor botum vardı. Ortaokuldayken. Ve ortaokuldayken bana mor inek diyorlardı. Dalga geçiyorlardı. Milka'nın mor ineği, mor inek deyip hep dalga geçtiler. Konya'daysanız eğer Rampalı Çarşı var. Muhakkak gidin, oradaki kitaplara bakın. Çünkü normal fiyatlarından çok daha uygun fiyat oluyor ikinci el olduğu için. Ve bu kitabı gördüm, direkt aldım. Meğer bu kitap pazarlamayla ilgili bir kitapmış. Reklamı anlatıyor, pazarlamayı anlatıyor, iletişimi anlatıyor. Örnek olaylar var. İşletmeyle ilgili şeyler var. Reklamcı var. Yani var da var. Ve bunu yazan adamımız Seth Godin, pazarlamacı bir adam. Bir kitap seç deseler bu kitabı seçerim. Dünyayla bir kitap paylaş deseler bu kitabı seçerim. Seni anlatan bir kitap deseler bu kitabı seçerim. Yani ne olursa olsun sürekli bu kitabı seçerim. Her şeyde bu kitabı seçerim. Bu kitap en güzel kitap. Benim kitabım. Benim için en güzel kitap bu. Çünkü bu benim kitabım. Bu kadardı anlatacaklarım, göstereceklerim. Dilim döndüğünce anlatmaya, <laughs> ellerim gösterdiğince göstermeye çalıştım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.